E biz de çocuklarımız, torunlarımızın geleceği için savaşıyoruz ya. Yani benim bir beklentim yok ki kendi adıma. Benim ne gibi bir beklentim olabilir?
Abi ben bu konuda şunu diyeceğim. Cüneyt Hakkı Kayış'ın bir ekran bir şey verdim. Onu bir açabilir misin? Cüneyt Bey'in demiş olduğu bir mevzu var. Herkes kendi kimliğiyle gelsin. Abi biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Cüneyt Hüseyin KAYIŞ ne diyor? Abi herkes kendi kimliğiyle gelsin. Bakın bu resimde görmüş olduğunuz insanlar Kurtuluş Savaşı zamanında daha Osmanlı lağvedilmeden bu ülkede kendi kimlikleriyle çıkıp bir şeyler yapmaya çalışan insanların resimleri. Bakın bunlar. Daha bunlar, bu fotoğraflar varken daha meclis kurulmamış. Sadece meclis kurulması için ve bu mücadelenin nasıl başlaması, nasıl ilerlemesi, ne yapılması gerektiğiyle ilgili toplanıp bir araya gelen, bir şeyler yapmak için mücadele veren insanların resimleri. Bakın hepsi kendi kimliğiyle. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Düşünün şu zaman zarfında ülke işgal altında, çeteler var. Her an bir kör kurşuna kurban gidebilecek insanlar. Şimdiki gibi adalet mekanizması çalışmıyor. Ama hepsi kendi kimlikleriyle bakın oralarda ve bu fotoğraflar yeri geliyor gazetelerde basılıyor. Yani bunlar gizli kapaklı, arkada planda yapılan şeyler değil. Bu kongreler, bu genelgeler yapılmış ve gazetelerde yayınlanmış. Bu resimler yayınlanmış ve bunların hepsi birer ayaklı tehdit. Nokta atışı. Ama bu insanlar korkmamış. Çünkü şu düşüncedelermiş hepsi. Biz ölürsek arkamızdan gelecek başkaları var. Ama şu anda baktığın zaman yıl iki bin yirmi dört olmuş. Bir asır geçmiş. O zamanın farklı bir versiyonunu yaşıyoruz. Bakın o zamanın farklı bir versiyonunu yaşıyoruz. Yani hem ekonomik olarak hem kültürel olarak hem coğrafi şartlar olarak aynısını tıpkısının bir benzerini yaşıyoruz. Sen korkarsan, ben korkarsam abi o zaman affedersiniz ama bu boktan çıkamayız. O zaman kimsenin de itiraz etmeye hakkı yok. Geçen ODTÜ'de bir yürüyüşte kızın göstermiş olduğu bir pankart vardı. Diyor ki ekonomiden memnun olanlar diyor memnuniyet vergisi alınsın diyor. Kesinlikle katılıyorum. Abi memnun olanlar da memnuniyet vergisi alınsın. E peki memnun olmayanlar ne yapacak? Soru burada. Tamam ben memnun değilim. Ha illa her şeyden memnun olmak zorunda değil. Devlet de komple eleştirecek değiliz. Ha iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Biz daha iyi nasıl olur derdindeyiz. Biz komple her şey lağvedilsin, ülkeyi yıkalım, yıkalım, yeniden kuralım derdinde değiliz. Biz daha iyi nasıl yapabiliriz, daha iyi nasıl olabilir derdindeyiz. Kimsenin koltuğunda, ekmeğinde, makamında, mevkinde gözümüz yok. Biz bu ülke nasıl daha refaha erer, bu çocuklarımızın geleceği nasıl güvence altına alınır ve bu ülke daha iyi nasıl kalkınır, biz bunun derdindeyiz. Yoksa bizim derdimiz İslam'mış, Kürt'müş, oymuş, buymuş değil abi.
Biz sadece ne yapıyoruz? Geçmişi bilmeyen geleceği bilemez. Biz bu mantıkla geçmişe asılıyoruz ki geçmişi bilelim ki geçmişteki insanların yaptığı hatalardan ders alıp geleceğe bakalım. Nedir ders? Sümerlerin göçe izin verip yok olması gibi. Ne olmuş? Adamlar dışarıdan gelenleri ucuza çalıştıracağım diye ülkesine zaman içerisinde almış almış düzensiz göçe izin vermiş ama yok olup gitmiş. Biz bunu yaşamak istemiyoruz. Niye? Çünkü tarihte bu olmuş. E ben okumazsam, sen okumazsan, kimse tarihi bilmezse o zaman bunları tekrar insanoğlu yaşar. Şimdi Atatürk Atatürk yapan ne? dört bin tane kitap okunması. Niye? Bu adam tarihi o kadar iyi biliyor ki artık hangi savaşta, hangi taktikte karşı tarafın neyle geleceğini biliyor. Buna karşı nasıl önlem alacağını da biliyor. Çünkü niye? Tarih tekerrürden ibarettir. Yani buna e, Celal Şengör'den dinledim ben bunu. Bir örnekle izah edeyim. Şimdi Celal Şengör diyor ki bir gün diyor yaver diyor Sakarya Meydan Muharebesi'nde diyor e, istihbarat raporu geliyor diyor. Tabii diyor getiren yaver diyor çok endişeli diyor istihbarat raporundan diyor. Atatürk'e diyor istihbarat raporunu veriyor diyor. Buyurun paşam diyor. Rapor bu diyor. Atatürk okuyor. Yaver diyor İsmet Paşa'yı kaldır zaferini kutla diyor. Yaveri diyor şaşırıyor diyor. Paşam diyor yanlış okudunuz galiba diyor. Yok demiş doğru okudum demiş. Bir daha okuyun isterseniz demiş. Atatürk bir daha okuyor. Yok diyor sen diyor İsmet Paşa'yı uyandır diyor. Zaferini kutla diyor. E diyor adamlar geliyormuş diyor. Sen diyor tamam diyor. Sen İsmet Paşa'yı uyandır gel diyor. Neyse İsmet Paşa uyandı. İsmet Paşa geliyor. Raporuna veriyor. Paşam diyor zaferin kutlu olsun diyor. İsmet Paşa bir okuyor. Suratından düşen bin parça. Ne zaferi paşam diyor ya diyor adamlar diyor tüm birliğiyle diyor üstümüze geliyor diyor. İsmet diyor bir daha oku diyor. İsmet bir daha okuyor. Ne anladın diyor. E tüm birlikleriyle de üstümüze geliyormuş. İsmet diyor üstümüze gelmiyorlar diyor. Birlik kaydırıyorlar diyor. Geri çekiliyorlar diyor. Bak üç adam aynı metni okuyor. İkisi hemfikirler. Sadece bir tanesi diyor ki üstümüze gelmiyorlar. Birlik kaydırıyorlar. Geri çekiliyorlar. Peki bu adamı diğerlerinden farklı düşündüren ne? İşte o dört bin tane okuduğu kitap. Çünkü niye? Savaş taktiklerini biliyor. Çünkü bu taktikler bugün yarın olmadı. Medeniyet neyle ilerledi? Hep savaşlarla ilerledi. Bugün bu noktada tıp ilerlediyse, savunma sanayi ilerlediyse birçok şeyde hep savaşlar sayesindedir. Çünkü niye? Teknoloji hep savaşa yapılmış. İşte bu savaşa yapılan teknoloji beraberinde tıbbı da götürmüş, başka yönleri de götürmüş. Ama insanlığı geliştiren tek şey her ne kadar sevsek de, sevmesek de, beğensek de, beğenmesek de bu savaşlar olmuş. Teknoloji ilerletmiş. Tıbbı ilerletmiş. Şimdi Atatürk Atatürk yapan buysa o zaman bizim de bundan örnek alıp ilk önce tarihi bilmemiz lazım. Geçmişi bilmemiz lazım ki insanların zamanında yaptığı hataları yapmadan veya almış olduğu yanlış kararlarda nerede yanlış yaptığını görüp bizim bu yanlışları yapmamamız lazım. İşte bunun için de tarih bilmemiz lazım. Bizim yaptığımız bu. Yoksa biz kimsenin tarihinde, geçmişinde, kökeninde, osunda busunda değiliz. Ama biz ne yapıyoruz? Abi geçmişi öğrenmemiz lazım ki ileride daha iyi bir devlet olalım. Daha iyi bir millet olalım. Daha refah içerisinde, daha mutluluk içinde yaşayalım. Derdimiz bu. Ben gelmişim kırk dört yaşına. En fazla bir kırk dört yıl daha yaşarım. Ama benim çocuğum daha on bir yaşında.
Ne olacağını bilmiyorum. Ve ben bu endişeyle yaşıyorum. Yani kendimde bir endişe duymuyorum ama ben bu çocuğumla ve çocuğumun yaşındaki ve ondan küçükler için bir endişe duyuyorum bu ülkede. Çünkü niye? Benim yaşadığım çocukluğu yaşayamıyor. Benim yaşadığım gençliği de yaşayamayacak. Niye abi? Niye? Eğer ben buna bir mücadele vermezsem, bunun için bir emek vermezsem, eğer gerekiyorsa bunun için bir ceza çekmezsem bu çocukların geleceği olmayacak.
İşte yaşayıp
İşte biz bunun derdindeyiz. Bakın bu resmi tekrar diyorum. Bu resimdekilerin hiçbir tanesinin maskesi yok. Bir şeyin arkasına gizlenmemiş. Herkes çıkmış delikanlıca gibi doğru ya da yanlış fikrini söylemiş. Ha buradakilerin hepsinin Atatürk'le aynı fikirde olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır. Atatürk'e karşı çıkanlar da var o heyetin içerisinde. Mandacılığı isteyen de var. İşte bu mandaya bağlanalım, Amerika'ya gidelim, İngilizlere bağlanalım, şöyle yapalım. Yani karşı çıkanlar da var. Ama herkes düşüncesini özgürce orada gerçek kimliğiyle Atatürk'ün yüzüne söylemiş. Doğru ya da yanlış, adam demiş bu benim düşüncem demiş, bu beni bağlar demiş. Siz ne anlıyorsanız demiş, o sizi bağlar. Ben söylediğimden mesulüm, aynı bizim gibi. Ben söylediğimden mesulüm demiş. Ben böyle olmasını istiyorum demiş. Ama herkes o taşın altına elini sokmuş. Ama şu anda biz ne yapıyoruz? Ha insanları da anlıyorum bak. Kimseyi eleştirmiyorum buradan. Yani işini kaybetmekten korkan var. Mevcut durumundan olmaktan korkan var. Hapse girmekten korkan var. Evet, hak veriyorum. Doğru kaygılar, doğru endişeler. Bu konuda kimseyi de yadırgamıyorum. Çünkü bunlardan biri de benim. Ben de bu ülkede yaşıyorum. Yurt dışında yaşamıyorum. Ben Ankara'da yaşıyorum. Bugün buradaysam belki yarın hapse gireceğim, bilmiyorum. Ama ne yapıyorum? Abi kar topu yuvarlana yuvarlana büyür. Bir olur, ikinci tur atar, üç tur atar, dört tur atar, beş tur, bu böyle büyür. Atatürk bu işe başladığında ucunda ölüm olduğunu da biliyordu. İdam, idam fermanı çıktığı zaman okudu da biliyordu ki kendi sözlerinde ne diyor? Kazım Karabekir'in karşısına çıktığında çok büyük bir endişeyle çıkıyor. Çünkü niye? Ya tutuklanacak ya da Kazım Karabekir yanındayım paşam diyecek. Bak yüzde elli yüzde elli şansı var. Ama şansını deniyor. Oraya kadar gidip Kazım Paşa ile konuşuyor ve Kazım Paşa diyor ki emrindeyim paşam. Tutuklayın da diyebilir.
Evet.
Ve her şey biterdi. Ha yüzde elli yüzde elli şansımız varsa abi ben yapmadan pişman olacağım ama yapıp da pişman olmayı yeğleyenlerden. En azından çocuğum için, gelecek için derim ki ben elimden geleni yaptım ama bu kadarmış. Ama doğru ama yanlış, bu benim doğrumdur, beni bağlar. Ama bunu yapamıyorsak abi sorun zaten burada başlıyor. Şimdi ne kadar insanların politikalarını, devletlerin, ülkelerin, hatta devlet olmayanların bile politikalarını beğenmesek bile ben her zaman şuna saygı duyuyorum abi. Bir insan inandığı düşünce uğruna canını feda edebiliyorsa o insana saygım sonsuzdur. Fikrini beğeneyim ya da beğenmeyeyim.
Benimle aynı düşünceye sahip olsun ya da olmasın ama o fikir uğruna canını feda edebilecek kadar o fikri benimsediyse o insana saygı duyarım. Nedir? Bak Atatürk gibi veya Atatürk'ün savaşta mücadele ettiği insanlar nasıl Yunanistan'daki e, paşa her on Kasım'da gidip Atatürk heykelinin karşısında niye saygı duymuş? Adam düşmanıymış. Saygı duyulacak bir insanmış. Çünkü niye? Bu uğurda canını verebilecek adammış. İşte ben o yüzden kendi inandığı düşüncesine saygı duyarım abi. Ölecekse eğer. Bu kadar benimsediği.